Biz seni adam yerine koymuyoruz. Benim dinime kim küfrediyorsa, kutsallarıma kim dil uzatıyorsa, dinimi kim yıkmak istiyorsa, gelecek olan nesli kim bozmak istiyorsa, Allahü Teala'nın bahşettiği, Resulullah Aleyhisselam'ın vaat ettiği gelecekteki fetihleri kim geciktirmek istiyorsa, aha işte biz buradaki herkesle, burada olanlarla, olmayanlarla hepsinin karşısındayız. Bizim gücümüz biiznillah hepsine yetecek kadar çok. Çünkü biz Allah için kavga ediyoruz. Allah için mücadele ediyoruz. O yüzden biz Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Bugün de buraya bunun için toplandık. Allah'ı anmak için, peygamberi korumak, söylemek, anlatmak için, dinimizi korumak için buradayız. Namaz, abdest, cehennem, cennet biliyorsunuz. Şimdi 3 aylar geliyor zaten. Kandillerde her sene dinlediğiniz vaazları bir daha dinleyeceksiniz. 5 senedir, 10 senedir. Önemli olan dertlerimizi konuşalım. Dertlerimizle dertlenelim. İman öyle basit bir şey değil. İnandım demekle kurtulunacak bir şey değil. Ben de Müslümanım diyerek Müslüman sayılınacak bir şey değil. Bu dinin, İslam'ın, Kur'an'ın, şeriatın yaptırımları var. Din kimsenin oyuncağı değil. Kimsenin yaşadığı şekilde bir iş de değil. Dinin kanunları, dinin ahkamları, dinin kuralları var. Öyle istediğin gibi konuşup, istediğin gibi kutsallara dil uzattıktan sonra ben de Müslümanım demek seni kurtarmayacak. Ne bu dünyada kurtaracak ne de ahirette kurtaracak. Allah bu topraklarda, özellikle bu topraklarda yaşayıp da, bu toprakların ekmeğini yiyip de, bu devletin bayrağının gölgesi altında olup da, bu dine, bu diyanete, bu kutsallara, bu toprağa, bu bayrağa düşmanlık edenleri kahru perişan eylesin.